Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars üçüncü bölümün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Ulaş var, merhaba Ulaş.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Game Room'un e, yeni girdim. Bu arada fena lag var.
Aynen, ve senin sesin az önce kesildi.
<laughs> Senin sesin de çok fena geliyor. E, neyse arkadaşlar, serimiz çok güzel ilerliyor. Bam
Vallahi billahi tillahi yalandır.
bam ne? Bam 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 bam. Para para bam bam. Oğlum fena kötü zırhım var lan.
Kimin?
Diamond Sword ister misin?
Gerek yok kardeş, bize her yer Trakya.
Mal her yer Trabzon denir. Tamam.
Bara bara ba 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 bara ba. Neredesin Junior L F A?
Bilmiyorum ki.
Aa, yan yanayız. Vurma.
Aa, o sen misin?
Evet.
Bilmiyordum valla. Sen zırh takınca sen tanınmıyorsun, biliyorsun değil mi?
Tabii oğlum, ben özel adamım. Benim...
Vallahi şu telefondan beni arayacaklar. Ya beş altı dakikaya kesilebilir video.
Neden?
Şey, kardeşimi alacağım servisten.
Hadi be.
Ha.
Ha, servisten ben de okula gidip alacağım seni. Lan biri geliyor.
Lan Enes attı.
Hoca. Oh.
Oh.
Öldün mü lan?
Ha?
Öldün mü?
Ha öldüm ya, o yüzden yaşıyorum. <laughs>
<laughs> Ay senin beynini s- Ala.
Yok koyuyor ve güven koyuyorum lan. Aa dur, altı elmayı alayım.
Aa, aa. Ye-
Aa, şey var mı sende zırh?
Var.
Yedek zırh var mı? Mesela doğru düzgün bir pantolon. Chain var mı? Chain.
Yok, benim bir tek e, zincir e, zırhım var.
Zincir zırh yok. Aa dur, şu adam fakir.
Bayaz. Bırak yoksul, aa, e- evine ekmek götürecek. Bara bara ba ba ba.
Var ya, ben Ömer'le olan videomuzu koydum, tamam mı?
Hı.
Ya ben ona vurdum, sonra yolunu şaşırdı. Yolunu şaşırdı, aşağı düştü.
Yalnız senin adaya bir tane ibnelik yapacağım. <gasps> Adam adamıza gelmiş. Sen bittin lan. Aa! Sen misin?
Ne yedin sen? Lan salak mısın?
Adam sana adam vuruyor adam.
Kim vuruyor?
Adam.
Allah. Gel gel korumalık. Mal düşecek. <laughs>
<laughs> Ay.
Dur adamı öldürdüm. Oo tuttum, tutturamadım ha, adam ortaya gitti. Adam ortaya gitti, yanıyor.
Ulaş yemek.
Adam ortaya gitti. Ok sık, ok sık öldürdüm.
Ulaş. Ulaş yemeğin var mı?
Yarı yarı var. Ama domuz eti var. Sen yeme.
Benim de. Yedim bile.
Günah günah.
Lan sana vuruyordum ha.
Git lan. Şu adam mı ok atıyor bizi?
Evet.
Ha, ok atıyormuş.
Aman.
Dur dur buz koyuyorum.
Çok pis gitti biliyor musun?
Allah. Abi abi büyüksün.
<laughs>
İyi.
Gel lan buraya ev yapalım.
Yani.
Ulaş.
Ama orası bizim sığınak yerimiz.
Evet, meşale var mı?
Yo orada kömür vardır ama.
Evet. E,
Ya da odun kömürü yaparız, bir şey olmaz.
dur dur. Hayır hayır.
Şöyle alayım ben. Yarı yarı var.
Çubuğun var mı?
Hayır ama tahta kıralım, bir şey olmaz.
Git kırsana.
Ya ben ne dedim ki az önce? Vallahi çok şaşırdım. Oğlum neden kasıyor ya?
Aynen ha, senin sesin de arada kesiliyor.
Torçum var.
Benim de var.
Koy aşağı. A, oraya sığ. Shift'e ben var ya bir kere şimdi alta gittim, tamam mı? Ömer'le video çekiyorduk. Şimdi alta gittim. Ee, hani şimdi yan tarafta böyle ya nasıl hangi işte map'ti? Ha bu map işte. Hani altta onu kırdım. Sonra ısıttım. E, koydum. Adamlar beni fark etmedi. Bak shift'e basıyorum. Tamam. Dinliyor musun beni?
Hı.
Bak bak çık oradan. Bak buradan gidiyorum ben. Basıyorum, adamlar sandığı açıyor, beni arıyor, tamam mı?
Hı.
Sonra hangi hikmetse beni e, öldürdüler. E, beni bunu.
Çık çık çık. Çık, şöyle bir yol yapacağım, adamlar bizim burada olduğumuzu görmesin.
Ay. Aa şuradan da bak. Dur dur. Buradan nasıl geçeceğiz ki biz? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Ben kırıyorum ha. Jungle bu. İşte Hunger Games. Vuramadım. Vallahi biz üç kişi kaldık, bir tek şu adam kaldı bizde.
Desene lan. <gasps>
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ne oldu? Lan! Kazmamız yok.
Benim var.
Kır şurayı.
Oğlum gel, burada acil giriş yeri var.
Lan gel kır kır.
Oğlum gel şuraya gel.
Dur dur.
Gelsene, acil giriş yeri var.
Tamam nerede?
Gel yukarıya.
Oğlum üç kişi kaldı, şu adamı sıkıştırsak.
Gel bak şurası. Şuradan böyle aşağı doğru kazıyorsun.
Nerede?
Bir.
Vallahi gözüm görmüyor ha.
Oğlum ya senin gözünü sikeyim ya.
Salak sus, adam akıllı konuş.
<laughs> Oğlum bak. Bak gel.
Neredesin?
Bak ya boşluk var. Ha, bak yana git. Yana git, yana git.
Ya salak neredesin?
Yana git. Yana gitsene geri zekalı.
Gel gel o kadar.
Bak şimdi bak izle. Dur. Kar topu atacağım bak oradan dışarı.
Ha burada.
<laughs> İki kişi kaldık. Videoyu bitirelim. Ulaş sesin kesildi. Ulaş. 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 Ulaş.
Ha.
Ne yapacağız? Dövüşecek miyiz?
Hayır dur. Be. Alo?
Ay gülmekten karnım ağrıdı. <laughs> Çocuk burada duruyor, görmüyor ya. Ulaş. Ulaş.
Ha.
Gel aynen de atlayalım, videoyu bitirelim.
Bir de ben seni öldüreyim.
Bir. Hayır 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 hayır. hayır. <laughs> Bir iki üç dediğimde atlayacağız. Bir. İki. Üç. Çakala bak çakala. Ananı sikeyim. Tutuldum tutuldum.
<laughs>
Seni siksizler.
Mal. <laughs>
Bilerek yaptın değil mi?
Hayır çünkü sen atlamayacaktın. Ben orada atlayacaktım. Son anda tutundum. Sen bana fake atacaktın biliyorum orada.
Hayır. Neyse videoyu bitirelim.
Evet.
Neyse arkadaşlar bir Skywars.
Bugünlük bu kadardı.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ulaş bir güç dediğimde hoşça kalın. Bir,
İki, üç.
üç, hoşça kalın.
Sağ kalın.